Herkese merhabalar. Ben klinik psikolog Nurbanu Perişan. Bugün sizlerle zaman her şeyin ilacı mıdır sorusuna birlikte cevap bulmaya çalışacağız. Çevremizdeki insanlardan mutlaka hepimiz duymuşuzdur. Zamanla geçer, zaman her şeyin ilacıdır, senin çaren zaman. Zamana bırak. Peki size bu cümleler bir yerlerden tanıdık geldi mi? Zamanın gerçekten sorunlarımızı çözmek gibi bir marifeti var mı? Yoksa bunlar tamamen bizim algılarımızdan mı ibaret? Hepimiz deneyimler yaşıyoruz hayatımızda. Aklımızdan binlerce düşünce geçiyor. Bazıları bize keyif verirken bazıları bizi üzüyor, kırıyor, endişelendiriyor. Bunların her birini bir zaman çizgisi üzerinde yaşıyoruz ve zaman her an akıyor. Yani zamanın asıl rolü akıp gitmek ve beraberinde bize yeni yaşantılar getirmek. Getirdiği şeyleri iyi, kötü, güzel, çirkin olarak algılamak tamamen bizim yüklediğimiz anlamlarla ilgili. Öyleyse sizin için zamanın nasıl akacağını siz belirliyorsunuz. Tabii geleceğin karşımıza neler çıkaracağını bilmiyoruz ve kontrol de edemiyoruz. Ancak şimdi ne düşüneceğimiz ve nasıl algılayacağımız bizim elimizde. Peki siz zamanınızı nasıl geçirmeyi tercih ediyorsunuz? Şikayet ederek, sürekli sorunları dile getirerek, yakınarak, çözüm arayarak, keyifli hissetmeye çalışarak ya da sorunları görmezden gelerek gibi daha pek çok seçeneğiniz var. Evet, belki zaman tek başına ilaç olmayabilir ancak onu nasıl geçirdiğimize göre, nasıl geçirmeyi tercih ettiğimize göre bir ilaç olma rolü de üstlenebilir. Bazı durumlarda zamana bırakmak aslında sorunlarla aramıza mesafe koymaya, sınır koymaya benzer. Sorunların içinden sıyrılarak dışarıdan farklı gözlerle olayları değerlendirmemizi sağlar. Sorunun nedenini, kaynağını, çözümünü, ne yapmamız gerektiğini düşünmemiz için bize zaman kazandırır. Zamana bırakmak o durumun bizim için normalleşmesini sağlar. Bizim için o ilk etkisi azalır, sıradanlaşır. Bu olay daha kolay kabul edebildiğimiz bir hale gelir. Düşüncelerimizi, yeni düşüncelerimizi, sağlıklı düşüncelerimizi oluşturmamıza yardımcı olur. Aslında zamana bırakmak akışta yaşamaktır. Yani zaman akıp giderken onu tutmaya, kontrol etmeye, yönetmeye çalışmamaktır. Sürekli geçmişten bahsetmek, yakınmak, şikayet etmek, bir olayda takılıp kalmak ya da sürekli gelecekten bahsedip kuracağımız, yapacağımız planlara takılıp kalmak zamanı ileri taşımaya ya da geriye almaya benzer. Tıpkı çalışan bir saati ileriye veya geriye almaya çalışmak gibi. Saatin sistemi bozulur ve sağlıklı işleyemez. Bizim zamanımızda da olduğu gibi. İşte bu noktada tam ihtiyacımız olan şey anda kalmak. Yani zamanla birlikte ilerlemek.
Elbette bazen bu akışı bozan şeyler yaşayabiliriz. Travmalar, kaygılar, yoğun stres halleri, o bahsettiğimiz gibi geçmişe veya geleceğe taşınmamıza neden olabilir bu stresli haller. Gelecek kaygılarımız bizi geleceğe taşımaya çalışırken geçmiş sıkıntılarımız bizi geçmişe doğru çeker. Ve yaşadığımız olaylar karşısında üzüntülerimiz, kırgınlıklarımız, pişmanlıklarımız bizim zamanda kalmamızı engellemiş olur, akışta yaşamamızı bozmuş olur. Bu çarpıtılmış zaman algılarında zamana bırakmak, geçmiş ve gelecekten bugüne dönmek ve anda kalmak bizim için ilaç niteliğinde olacaktır. Bugün sizlerle çokça duyduğumuz ve çokça söylediğimiz zamana bırakma kavramı hakkında konuşmuş olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir başka gün psikoloji alanına dair bir başka konuyla ilgili görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.